Evet, şimdi isteği üzerine Almanya'daki trafik, yeni trafik işaretleri ve daireli döner kavşaklar, onların üzerine bir video yapalım dedik. Şimdi karşıya gittiğimiz yol yeni çıkan bisiklet yolları. Komple cadde bisiklet yolu oldu burada. Burada sağda köşede gördüğünüz gibi araba ve motorlara serbesttir. Yerde gördüğünüz gibi işaretler de bisiklet yolu. Burası komple bisikletlere ait. Önünde gitseler bile korna basmaya hakkınız yok. Yol hakkı onların. Çünkü bisiklet yolunda arabayla giden biziz. Önceki bisiklet yolu da bu sağdaki çocuğun kaykay sürdüğü siyah kalan yerlerdi. Ama şimdi komple cadde bisiklet yolu yaptılar. Bunu göstermek istedik. Burası 30'luk yol. Okul burası. Ayağınızda gazdan kesin diyor sağda üstte köşede okul çocukları var diye. Buraya genellikle çok okul zamanında radar koyuyorlar. Şu an tabii okullar kapalı olduğu için. Burası da şimdi 30'luk yoldan 20'lik yola düşüyor. Burada gençler çok yarış yaptıkları için şu sağda gördüğünüz 20'lik şeyi. Onun için bu Augsburg'un büyük caddesini 20'lik yaptılar. Çünkü çok kapışıyorlardı burada gençler. Bilhassa bizim Türk gençleri. Evet, şimdi şuradan sağa girdiğimiz zaman oyun yolu diye sağda yukarıda bir tabela var. Burada normalde araba rölantede gitmesi gerekli. Yani azami hız 7 kilometre kadar bir şey.
Hep gördüğünüz gibi yani park yerleri böyle işaretli. İşaret olmayan yerler, örneğin şu çöp bidonları burada olmamış olsa buraya araba park edebilir ama yasak. Anca böyle bir boşlukta yerlerdeki işaretlenmiş bölgelere park edebilirsiniz. Ve bilhassa bir de burada sadece yerleşim alanı olduğu için özel bir belgeyle aracınızı park edebiliyorsunuz. Devletten gidip yıllık bir park izin belgesi alıyorsunuz. Onu arabanın camına plakasıyla beraber. Eğer o olmazsa ceza yiyorsunuz. Yani buralara sadece buralarda bu izin belgeli oturan kişiler park edebiliyor. Belge, yani burada oturup da o belgesi olmayan kişilere de ceza yazıyorlar. Çocukluğumun büyüdüğüm evin oraya gidelim. Orada da aynı böyle gösterilecek güzel şey var. Buradan sola girdiğimiz zaman burası hemen direkt gördüğünüz gibi oyun caddesi sağda yukarıda. Burada da azami hızınız otomatikman 7'ye düşürmeniz gerekli. Yani rolantide gitmeniz lazım bir nevi. Bakın şimdi en güzel örnek şu sağdaki araba park işareti olan da normal yere park etmiş. Bu sağdaki Volvo örneğin polis gelse ikisi de VW Caddy de burada cezayı yiyebilirler. Sol tarafta bak boş park yeri var. Sağ tarafta da boş yeri var örneğin. Orası yasak. Sol tarafta işaretli bölge olduğu için orası park etmek serbest. Aracın içinde gördünüz mü bilmiyorum. Yeşil bir belge var. O da izin belgesi park etmek için. Buradan sağdan tekrar girelim bir. Burada paranız olmadığı zaman park yerlerinde telefonla da hemen park otomatlarının üstünde telefon numaraları var. Oraya mesaj olarak atabiliyorsunuz. Oradan park izin belgenizi alıyorsunuz. Evet, şimdi de şehir dışına çıkıyoruz. Şehir dışında burada örneğin tabelada şimdi 80 yazıyor ama sadece yağışlı zamanlarda. Öbür türlü şehir dışında azami hız gidiş geliş tek yönlü olduğu için genelde tek yönlü olduğu için değil 100 kilometre ve sınırlı. Sol tarafta gördüğünüz gibi bisiklet yolu var. Bir şehirden bir şehire.
Burada Almanya'da genelde bisiklet yollarına, bisikletçilere çok fazla hak tanınıyor, önem veriyorlar. Şehir merkezlerinde çok çok fazla bisiklet yolları oldu ayrıyeten. Gördüğünüz gibi döner kavşak, sağdaki işaret de var. Buradan böyle sinyalinizi verip çıkıyorsunuz. Önceden girerken sinyal vermek olmuyor. Sadece çıkacağınız kavşaktan sinyal vermeniz gerekiyor. Şimdi az önceki kavşakta unuttuğum bir şey vardı. Kavşağa girerken tabii araba varsa kavşakta onu beklemek zorundasınız. Hani yol hakkı sizin değil. Onu unuttum söylemeye. Aynen aynı kavşak burada da var. Şimdi buradan araba gelmiş olsa arabaya yol vermemiz gerekir ama araba olmadığı için gidebiliriz. Sinyalsiz girip sinyalla çıkıyoruz buradan. Bu şekilde. Böyle kavşaklar çok oldu şimdi bu ara. Sadece arabaların hızlarını düşürmek amaçlı ve sağdan soldan gelen araçların daha rahat bir şekilde trafiğe bağlanması için böyle çok güzel bir sistem oldu. Evet, şimdi burada ikili döner kavşak var. Onun sistemini gösterelim. Ben şimdi direkt önceki ilk bir kavşaktan gireceğim. Yani ikisi de şeritlerin aynı çıkışa bağlanıyor. Buradan sağdan gireceğiz. Aynı sağdan gelen şerit de burada birleşiyor. Buradaki kavşak Augsburg'da bu bir tane çift şeritli. Eğer hemen ilk çıkıştan çıkmayacaksanız ikinci şeritten de bağlanma, kavşaktan ikinci şeride girebiliyorsunuz. O yüzden kavşağın içinden dik böyle çıkacağınız şerite sinyal verip ikinci şeritten buradan çıkabiliyorsunuz. Trafiğin akımı daha rahat olsun, engellenmesin diye. Çok güzel bir sistem. Tabii her yerde olmadığından alışılması gereken bir kavşak. Şimdi burada da rechts vor links, sağdan gelenin öncülük hakkı olan yol. Bu taraflarda çok olduğu için mahsustan böyle buraya geldim. Burada da aynı şekilde sağdan gelenin yol hakkı.
Orası da aynı.
Öyle.
Yavaş olarak hızınızı yavaşlatarak kavşağa yaklaşmanız gerekir. Bazıları böyle şeyleri fırsat biliyor hemen. Ya da çok duyduğumuz haberler oluyor öyle arkadaşlardan.
Bence öyle park yeri.
Burada da vardır. Şimdi bir de bir boş yerde park edelim. Yani böyle düz değil. Almanya'da geri geri nasıl park ediliyor? Evet, şimdi burada park yeri var, boş bulduk. Yani park edeceğimiz zaman böyle sinyalimizi verip de durup arkamıza önümüze baktıktan sonra böyle rahatlıkla park edebiliriz. Türkiye'de genelde bunu, Bulgaristan'da da aynısını yapıyorlar. Dörtleri yakıyorlar ama burada öyle bir şeye gerek yok. Sinyalinizi verdiniz mi ben buraya park edeceğim anlamına gelir. Ve böylelikle rahatlıkla park edersiniz. Tabii arkadan araç gelirse onu beklemek zorundasınız. Geçtikten sonra da parkınızı böyle rahatlıkla edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradaki kavşakta yeşil ok işareti var. Lamba kırmızı iken geçebilirsiniz. O yüzden bu tarafa geldim şimdi size onu da göstermek için. Örneğin buradan sağa dönmek için lambanın sağında bir tane yeşil ok var. Burada dört teker durması gerekiyor. Yani sıfırdan sağınıza solunuza bakıp eğer araç yoksa kırmızı lambayı algılamadan geçebiliyorsunuz. Yalnız arabanızın durması gerekiyor. Durmadığını görürse polis filan ceza yazabiliyorlar. O yüzden bu yeşil ok işaretini de göstereyim dedim. Lamba kırmızı iken öyle yeşil ok işareti varsa geçebilirsiniz. Evet, bu iki şeritli döner kavşağa tekrardan geri geldim. Tekrardan göstermek istedim burayı. Şimdi bu sefer üçüncü çıkıştan çıkacağız. Örneğin ben hemen sol şeride atıyorum burada kendimi. Ve döner kavşağın iç tarafından giriyorum. Kavşağa geçtikten sonra sinyalımı veriyorum. Şerit değiştireceğimi belli etmek için ve buradan çıkışımı yapıyorum. İkili şerit döner kavşak bu şekilde çalışıyor.
Ve şimdi böyle otobanlarda yola girerken
Çevre yolu burası da.
çevre yolu gerçi ama otobanlar da aynı şekilde azami hızınızı aldıktan sonra şerit değiştiriyorsunuz. Ve karşınızda, arkanızda gelen araç eğer sizin yola gireceğinizi fark ederse sol şerit boştaysa kendini sol şeride atıyor ki ben rahatlıkla ana yola girebileyim diye. Bu yukarıda gördüğünüz tabelalarda trafik akışına göre hız sınırlamalarını otomatik olarak yapıyor. Akıllı yol sistemi dedikleri gibi burada da var onlardan. Trafiğin yoğunluğuna göre yolun hızını değiştiriyorlar orada. Evet, şimdi burada trafik yoğunluğu olduğu için 120'ye düşürmüşler. Hemen akıllı trafik sistemi girmiş tabelalarda. Şimdi burada Almanya'da çoğunlukla devreye giren bir sistem var. Az önceki bahsettiğimiz gibi böyle çıkacak olan kişiye yol vermek için şeridimi değiştiriyorum. Bir de bu sağ şeritten çıkan bir yol var, bağlantı. Şimdi bunu yeni yapmaya başladılar. Eğer bir dahaki çıkıştan çıkacaksanız, bizim bu taraflarda bu yoğunlaştı bu ara. Yolu komple bağladılar. Hiç ana yola girmeden direkt çıktığınız şeritten bir dahaki çıkışa yol almak için aynı çıktığınız şeritte kalabiliyorsunuz. Çok güzel bir sistem yaptılar burada bunu. Çok hoşuma gidiyor.
Bir de ben bir şey ekleyebilir miyim? Türkiye'de çok ilginç, bana ilginç gelen olay böyle çevre yolda ya da çift şeritli yoldan soldan çıkabiliyorsun. Yani Almanya'da hayattan soldan çıkamazsın çünkü sol şerit hız yapan şeridi.
Evet. Evet, o
<laughs> Feci bir kaza olabilir. Türkiye çok ilginç bir, değişik bir şey. Yani soldan çık.
yani çevre yolunda o çift şeritli yollardan solda kavşak yapmışlar.
Evet, sol şeritten çıkış.
O yüzden o çıkışlar var.
Burada hayatta böyle bir şey olamaz. Sağdan giriyorsun, sağdan çıkıyorsun.
Evet, bir de çıkmadan önce eğer çıkış alacaksanız şeritler geliyor. Aynı şimdi gene bak bu arkadaş yola girecek. Ben sol şeridim boş olduğu için rahatlıkla girebilmesi için yola ona yol veriyorum. Aynı bu şekilde işliyor sistem burada. Onun için de trafikte herhangi bir problem yaşanmıyor. Genel olarak yaşanmıyor. Tabii sol şerit dolu olur. Siz yol vermek zorunda kalacak olursanız mecbur ya hızınızı keseceksiniz ki o kişi yola girsin yahut da tam tersini yapma bir şansınız yok yani. Yok derken
Oturacak, bekleyecek.
kazaya sebebiyet verebilirsiniz. O yüzden
Ya da o yola giren adam bekleyecek.
öyle.
Trafik bitene kadar öyle girecek.
Ama trafiğin akışını sağlamak için aynı az önce gösterdiğim gibi sol şeridiniz boşsa kendinizi sola atacaksınız. Yoksa hızınızı kesmeye çalışacağız. O mümkün değilse artık yola çıkacak kişi mecbur durmak zorunda kalır hızlanma şeridinde. Şu gördüğünüz sağ taraftaki 300 metre şeridi. Bunlar otobanlar için de geçerli. Benim sürücü kursundaki hocam dedi 300 metre şeridini ile 250 metre arasında çıkacağını belli etmen gerekir diye. Yani çıkış almadan 250-300 metre önce çıkışı almanız, sinyalinizi vermeniz gerekli. Yani Türkiye'de ben çok dikkat ediyorum. Sinyalsiz bile patladak önüne atlayanlar var. Yani çoğu kazalar da hep ondan oluyor. Aynı bisikletlilere yeni kanun çıktı. Bisikletleri ancak 1,5 metre mesafe bırakıp da sollamanız gerekiyor. Yani hemen dibinden geçeyim sollayayım diye bir kural yok artık. Mecbur 1,5 metre mesafe bırakmamız gerekiyor bisikletleri sollarken. Yeni kanun ve kural gereği Almanya'da. Ve bir de burada tam denk geldi. Okul yolu olduğu için güzergahı pazartesiden cumaya kadar 7'den akşam 5'e kadar hız sınırı 30. Diğer günlerde gayet normal saatlerde hız sınırı 50. Bu da güzel bir hemen arkasından denk geldi. Ve şimdi bir tek bir kavşak daha kaldı. Döner kavşaktan bahsetmiştim ben arkadaşlarla konuşurken. Onun da çekimini yapmak için şimdi tekrardan döneceğim. Döner kavşağın içinde Arnavut kaldırımı döşenmiş. Onların üzerinden geçtiğiniz zaman cezası kırmızı lambadan geçmiş kadar oluyor.
Ben bir şey şimdi ekleyeyim. Buraya geçtik. Tabelaya gördük. 30 zone yazıyor. 30'luk zone yani buradaki mahalledeki sokaklar yazmadan hepsi 30'luk yol.
Hepsi
Yani her sokağa tek tek yazmıyor. Siz girdiniz çıkana kadar, çünkü çıkışını da var. Çıktınız diye gösteriyor. Bütün sokakları 30'luk yol.
Evet, tekrardan geri döndük ki burada 30'luk çıkışının bu semtin 30'luk hız sınırı olduğunu girişte yazıyor ve çıkışta da sol üst köşede lamba direğinde görüyorsunuz 30'luk sınır bitmiştir diyor. Yani bu parseldeki sokaklar, yollar 30'luk hız sınırı tek tabelayla girişte belirtilmiş. Yani teker teker her mahallede yok. Aynı burası gene tekrardan geri döndük geldik. Kırmızı da burada durun diyor. Fazla çünkü sol taraftan da giriş var. Lambanın dibinde durmamıza gerek yok. Öbür taraftaki yola bağlansın diye. Şimdi buradaki döner kavşakta az önceki Arnavut kaldırımlarından bahsettiğim konu burada. Yolun iç kısmına dikkat ederseniz Arnavut kaldırımı var bakın. Eğer onu yolu kestirmeden alayım, onun üstünden geçeyim dediğiniz an büyük bir cezaya tabi tutuluyorsunuz.
Tabii ki gören olursa.
Tabii ki gören olursa, şikayet eden olursa öyle diyelim.
<laughs>
Burada da şimdi hemen şey gösterelim. Sadece burada oturanlara mahsus yol. Tabela vardı. Tabii biz çekim yapmak için girdik şimdi. Normal girmemiz bizim pek memnun kalmazlar bu semtte oturanlar, öyle diyelim. Evet, buralarda da kamyonlar için giriş sadece burada oturanlar için. Tabelası koymuşlar var burada. Aynen burada sağ üst köşede gördüğünüz gibi. Ve bir de burada indirilmiş kaldırım kıyıları denen. Burada bakın örneğin sağ tarafı indirilmiş kaldırım olarak sayılıyor. Burada tabela yok. Sağ önde, soldan önce bir öncelik diye bir kural yok burada. Orası çünkü indirilmiş kaldırım olarak geçiyor Almanya'da. Abgesenkte Bordstein diyorlar buna. Ve böyle park edilen yerlerde de gördüğünüz gibi araç park edilen taraftaki beklemek zorunda. Öncelik bizim burada.
Aynen şimdi burada da sağlı sollu. Burası tabelası sağ soldan önce değil. Abgesenkte Bordstein burası. Bir de burası tam oyun yoluna giriyor.
Bir de asfalt yok böyle sokaklardan.
Evet. Böyle kaldırım, Arnavut kaldırımı var.
Kaldırım oluyor. Ondan çok basit bir şey var. Asfaltı kullanan araba hak sahibi. <laughs> Öyle diyelim.
Evet, evet. Bir de burada park yerleri de böyle göründüğü gibi koyu renkte işaretlenmiş. Örneğin şu araba BMW'nin olduğu yer işaretli park yeri. Şu köşe işaretli değil ama boş. Burada park etmek yasak.
Bak burası her dört tarafı aynı.
Burası da dört tarafı da aynı olduğu için burada sağdan gelenin yol hakkı önceliği var.
Sağdan geliyor.
Aynı hanımın dediği gibi az önce, eğer asfalt yoldan geliyorsanız yol hakkı öncelik sizin. Aynı yolu tekrar geldim şimdi. O indirilmiş kaldırım şu sağ tarafta, siyah aracın orta taraf, bu taraf. Bak tabela yok. Burada yol hakkı bizim. Sağ soldan önce bir kuralı burada uygulanmıyor. Şimdi burada da sabit radar gösterelim dedik bir tane de. Madem oldu olacak çıktık. Onu da gösterelim. Yoğun trafik olmasına rağmen iş saatinde böyle.
Herkes kuzu gibi gidiyor.
Evet, şuradan sola döneyim. Şu solda lambanın hizasında duran, şu tam lambanın dibindeki siyahlı grili radar. Sabit radar bunlar. Bu şekilde.
Her şeyi görüyor.
Evet, 360 derece. Yani bu radarlar arabaların, araçların arasındaki mesafeyi de ölçüyor. Tam karşımızda duruyor.
Hızı da kırmızı geçti geçtiğinde
Hızı kırmızıda geçtiğiniz zaman,
her şeyi görüyorlar.
evet, tecrübe ettik. Surattan bizi burada bir 35 euro eve vesikalık resim yolladılar. Evet, yaya geçit yolu Augsburg'da bulduğumuz bir tane bu var. Koca Augsburg'u gezdik. Bir tane yaya geçit yolu var. Zebrastreifen dedikleri bu. O da 30'luk yol üzerinde.
Çünkü genellikle ışıklar var yani.
Bahçıvan var.
Ya geçit yol yok.
Evet.
Almanya'da artık kaldırılıyor. Çok kaza oluyor diye her yer ışık koyuyorlar.
Kavşaklar da böyle çalışıyor. Burada da var. Kavşak da çok var kavşak. Her tarafa kavşak doldurdular. Buradan böyle tekrardan dönelim bir. Yani koca Augsburg'da hatırımızda kalan bir tek yer vardı. O da burası. Bir tane yaya geçit yolu var. Bizim bildiğimiz Augsburg'da. Onu da bulmak için bayağı uğraştık. Bir tek burası var. Evet, yarım saat pusuya bekledik. Bakalım inşallah bu otobüs bizim dediğimiz gibi dörtleri yakar.
İnşallah yine mi var?
<laughs> Evet, bir de o var.
<laughs> Yaksa durmaz. Ha.
Evet, böyle. Bu dörtleri yaktığı zaman otobüs sollayamıyorsunuz. Anca durduktan sonra yavaş ve güvenli bir şekilde otobüsü sollayabiliyorsunuz. Eğer karşı taraf yolun ortasında bariyer olsa dahi karşı taraftan gelen araçların dahi dikkatli geçmesi gerekli. Neden diyeceksiniz? Çünkü otobüse yetişmek için karşıdan atlayabilirler diye öyle bir yasa da var. Beklediğimize değdi. En azından bunu da göstermiş olduk böyle. Böylelikle videoyu sonlandırabiliriz artık. Evet, bugün de böyle bir video yapalım dedik. Almanya'daki ilginç kuralları, belki Türkiye'de de vardır bizim bilmediğimiz bazı kurallar. Yalnız Türkiye'den buraya gelip de eğer bu kurallar yoksa bunları dikkat almanız tavsiye ederiz. O yüzden böyle bir bilgilendirici video yapalım dedik. Umarız da başarılı olmuşuktur. Bir bilgi vermişiktir sizlere de. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Beğenmediyseniz de beğenmediğiniz yerleri yazarsanız onu da seviniriz. Daha iyi yapmaya çalışırız.
Ve daha böyle benzer videoların Almanya'dan gelmesini isterseniz yorum kısmına da yazarsanız hangi yönde videolar istediğinizi, onları da yapmaya uğraşırız.
Bizim de aklımıza gelirse yaparız.
Bizim de aklımıza tabii ki değişik bir şeyler gelirse onları da yaparız.
<laughs> Değişik şeyler.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hayırlı günler.
Görüşürüz.